Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Boji'ye aile çıktı. Matematik Köyü. Metromuz yok ama sırtımızda taşırız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun, tramvaya pislediği iddiasıyla hedef alınan Boji için arazisi geniş bir yuva aradıkları açıklamasını yapmıştı. Ali Nesin'in Matematik Köyü, Boji'yi almak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başvurdu. Geçen günlerde tramvaya pislediği iddia edilen, yapılan incelemelerde ise kumpas kurulduğu anlaşılan Boji'nin başına bir şey gelmesinden korktuklarını söyleyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun, bunca spekülasyondan sonra başına bir şey gelmesinden korkuyoruz. O nedenle Boji'yi geniş arazisi olan hali vakti yerinde bir eve vermek istiyoruz. Bu açıklamanın ardından İzmir'in Selçuk ilçesindeki Matematik Köyü Boji'ye talip oldu. Başvuru yapıldı. Şirince'ye bir kilometre uzaklığında elli beş dönümlük bir arazi üzerine kurulu Eğitim ve Araştırma Kurumu Matematik Köyü'nün resmi Twitter hesabından yapılan paylaşımda Boji'yi köye almak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başvurduk. Metromuz yok ama sırtımızda taşırız denildi. Nesin Matematik Köyü nedir? Matematik Köyü İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Şirince köyünde Aziz Nesin'in oğlu Profesör Doktor Ali Nesin tarafından kuruldu. Köyde her yıl birçok öğrencisi için eğitim olanağı sunuluyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.